Yemek Evi nokta T V'den herkese merhaba. Ben Fazlı Özyurt, Polat Rönesans Pastane Şefi. Bugün sizler için ılık muz rulosu yapacağız. Sizler için muz rulosunun malzemelerini sayıyorum. Öncelikle yufka, muz, damla çikolata, e, pasta, pasta kreması, e, karışık meyveler, frambuaz, böğürtlen ve çilekten oluşuyor. Öncelikle e, yufkamızı açıyoruz. Ee, içine pasta kremasını sürüyoruz, e, açtığımız yufkanın. Pasta kremasını her tarafına yayıyoruz ki e, kızarırken eşit bir şekilde kızarsın diye. Sırasıyla e, fıstığımızı atıyoruz. Her tarafına fıstık serpiyoruz. Ondan sonra e, muzumuzu küp şeklinde küçük parçalar halinde doğruyoruz. Muzumuzu bu şekilde küçük küçük parçalar halinde doğradıktan sonra muz rulosunu sarmak için kenar kısmına koyuyoruz. Her iki tarafına da koyuyorum. Daha sonra e, üzerine damla çikolata atıyorum bir miktar. Yufkamızı ortadan kesiyorum bu şekilde. Kenarlarını katlıyorum şöyle. Bu şekilde kenarlarını katladıktan sonra e, rulo şeklinde sarıyoruz. Bu şekilde rulo şeklinde sardıktan sonra şu kısım yapışması için e, yumurta beyazına batırıyoruz ve sardığımız ruloyu kenara koyuyoruz. Ön hazırlığı bitmiş oluyor e, muz rulomuzun. Sardığımız muz rulonu e, daha önceden kızgın yağın içine atıp kızartıyoruz. Yaklaşık bir üç dört dakika kadar. Muz rulolarımızı yağda kızarttık. Şimdi e, tabaklama işlemine geçeceğiz. Muz rulomuzu şöyle yağı süzülmesi için peçetenin üzerine koyduk ki e, biraz e, yağ oranı aksın. Şimdi tabaklama işine geçiyorum. Önce, öncelikle e, çilek ve çileklerimizi doğruyoruz. Yine e, ufak parçalar halinde, fazla büyük değil. Çileklerimizi doğradıktan sonra e, daha önceden hazırladığımız basketin içine çilek ve frambuazları karışık olarak atıyoruz. Bu şekilde karışık olarak frambuaz ve çilekleri koyuyoruz.
Şimdi muz rulomuzu tabağa koyup servis e, edeceğiz. Bu ılık servis edilmesi gerekiyor. Çok güzel bir tatlıdır. Ilık olarak yendiği zaman mükemmel bir e, damak tadı vardır bunda. Sizler için farklı bir iki tane dekor düşündüm çikolatadan. Onları da muz rulomuzu e, dekorluyoruz bu çikolata dekorlarıyla. Şöyle kenarına koyduktan sonra dondurmamızı da e, bu karışık meyvelerin üzerine koyuyoruz. Ve nane yaprağıyla kenar kısmını süslüyoruz şöyle. Şimdi e, çilek ve kahve sosu ile kenar kısmını tabağın dekorlayacağız. Çilek ve kahve sosumuzu koyduktan sonra son olarak da çikolata sosumuzla hafif bir e, işlem yapıp se- servise sunacağız. Yemek Evi nokta T V için yaptığımız ılık muz rulosu servise hazırdır. Afiyet olsun.